Niyetine uymayı bizlere nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım, Hazreti Hacer validemizin kalbini kalbimize eyle.
Amin.
İbrahim Aleyhisselam'ın aklını aklımız eyle.
Amin.
İsmail Aleyhisselam'ın saflık ve teslimiyetini bir ömür boyu halimiz eyle.
Amin.
Allah'ım, Hazreti Hacer validemizin kalbini kalbimiz eyle. İbrahim Aleyhisselam'ın aklını aklımız eyle. İsmail Aleyhisselam'ın saflık ve teslimiyetini bir ömür boyu bizim halimiz eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım, Kabe'nin haliyle hallenmeye çalışıyoruz. Safa ve Merve'nin haliyle hallenmeye çalışıyoruz ya Rabbi. Bir ömür boyu bu hal üzerine yaşamayı sen bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Sen bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin diyen dillerimizi nar-ı cehiminden azat eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin diyen dillerimizi, dudaklarımızı nar-ı cehiminden azat eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım, af istiyoruz, rahmet istiyoruz, mağfiret istiyoruz. Safadan, Merve'den çıkmadan, saydan çıkmadan ya Rabbi, affettin kulların arasına şu güzel umretçilerimizi bizleri dahil eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım, ümmeti Muhammed'i affeyle ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'e merhamet et Allah'ım.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in dağınıklığını gider ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'i bir ve beraber eyle ya Rabbi.
Amin.
Hakiki manada kardeşler eyle ya Rabbi.
Amin.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmetlerden eyle ya Rabbi.
Amin.
Bunun kadrini ve kıymetini bilmeyi, bilebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu umrecilerimizden okuyan, evladı olup da okuyanların ilimlerini, irfanlarını zahid eyle ya Rabbi.
Amin.
İlimlerini berrak eyle ya Rabbi.
Amin.
Derslerinde, imtihanlarında onları muvaffak eyle Allah'ım.
Amin.
Vatan, önce ailelerine, vatanlarına, milletlerine layık olan evlatlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Dine layık evlatlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizi özellikle evlatlarımızla imtihan etme Allah'ım. Bizi özellikle evlatlarımız
Amin.